Gecenin körüne geliyor.
Oha oha.
Bir cumartesi akşamı salıyor.
Oha.
Altıdan sonra.
O ne ya?
Sonra pazar akşamı ona kadar.
Ona kadar niye? Sabah iş var.
Yarın iş var çünkü.
O zaman sen bir cumartesi geceleri çıkıyorsun dışarı.
Hı-hı.
Ayakkabılarını niye çıkarıyorsun?
Çorabım çıkmış. Harbiden şaka gibi. Ben yemin ederim onun için geldim. Burada kaçtım. <laughs> Dayanamadım. Askeri hayatı yaşıyorum.
<laughs> Şaka yapıyorsun ya.
<laughs> Kan dikiliyor bütün. <laughs> Oraya yüzü zorunda. Arada böyle ben öğlen uykusunu çok seviyorum, tamam mı? Arada böyle yıvışmaya çalışıyorum koltuğa böyle. Hadi kalk oraya döndü. Tamam diyorum. <laughs> Çok uyudum. Hiç sevmiyorum çalışmayı. <laughs> Vay inşallah. Gitmem hiç. <laughs> Vallahi ya yazık ama ya böyle bir çocuğun olacak böyle iş güç bir yedi yirmi dört. Kıyar mısın? Ben kıyamam.
Kendin bir işe başla.
Yapamıyoruz biz.
Niye?
Kandırıyorlar bizi. <laughs> Kandırıyorlar.
Hayır, bir iş kurma, işe başla.
Hı? Yok ya.
Onu hiç yapamazsın sen.
Ne oldu? Ne oldu?
Gülesim geldi.
Spor yapacağım ben. Düşün bak, spora yazıldım ben. İşten erken çıkayım da kaytarayım diye. Hiç gitmez. <laughs> Gidiyordum, bir saatte kalıyordum, geliyorum.
Hiç bırakmıyor.
Ha? Yakıyor canım, o kadar da değil.
Zaten muhtemelen buradan çıkınca bir işin yok. Bir evin de yok.
Olabilir. Olabilir, o da olabilir.
Bir araban hiç yok. Paran da yok. Gelip bizde yaşayacaksın mecburen. <laughs> Gel biz seni alalım üç güneş. Babam, babam uyandırmıyor da gel.
Bazen, bazen, bazen hafta içi plan yapıyoruz çocuklar.
Gidemiyorum. Param yok diyorsun.
Nasıl yani, nereye gidiyorum? Diyorum ki bak, arkadaş babasıyla kavga etmiş, yanında olmam lazım. <laughs> Bazen e, uyumalarını bekliyorum. Çıkıyorum evden. Bazen yakalanıyorum. Tamam, ne oldu? Sorma, bu arkadaşın lastik patlamış, lastik değiştirmeyi bilmiyor dedim. Hemen bir gideceğim falan. Hele kandırıyorum. Sonra ne oldu diyor. Gittim evine ya, bırakmadı çocuk beni, gece geç diyor falan filan bilmem ne. Hep bir şey bahane buluyorum ha.
Ben de hep Elço'lara gidiyorum. Elço hep kötü.
Ya diyorum ki sabah yedi buçukmuş. Ben yedi buçukta işte olayım arkadaş.
Bırak gece beni.
Bırak ya. Ondan sonra bir mantıklı geldi, tamam mı? Sabah yedi buçukta bir gelen böyle. <laughs> Yani, gece uyuyamıyorsun, uykunu alamıyorsun, kendini zinde tutamıyorsun, işini yapamıyorsun. <laughs> Mantıklı.
Benim bedava deseydin. Bir gün de ben Elço'lara diye çıktım. Elço bize diye çıktı. Onun annesi bize gelmiş, benim annem onlara gitmiş. Bir patladık.
Ben bunları çıkaracağım.
Tamam hadi git.
Sonra tuvalete gideceğim.
Ben de bir Sedoş'a bakayım.